Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Evde spor yapmak isteyenler için pratik, yer kaplamayan ve kullanımı son derece kolay bir egzersiz aleti arıyorsanız, Altis Ewalker tam size göre olabilir. Çelik gövdesi sayesinde sağlam bir yapıya sahip olan bu cihaz, dilediğiniz hızda güvenli bir şekilde kullanım sunuyor. Kaymaz pedalları ve elden nabız ölçme sistemiyle hem güvenli hem de takip edilebilir bir spor deneyimi sağlıyor. Bu egzersiz aleti üzerinde bulunan dijital gösterge, zaman, kalori ve toplam adım gibi temel verileri size anlık olarak iletiyor. Böylece yaptığınız egzersizin seviyesini ve performansınızı kolayca gözlemleyebiliyorsunuz. Özellikle evde pratik kardiyo yapmak ya da günlük hareket miktarını artırmak isteyenler için oldukça ideal bir cihaz. Altis Ewalker'ın en büyük avantajlarından biri, kolayca katlanabilir olması. Kullanmadığınız zaman zahmetsizce kapatıp kenara kaldırabiliyorsunuz. Bu da dar yaşam alanlarında bile spor yapabilmenize olanak tanıyor. Maksimum 100 kilogram taşıma kapasitesiyle geniş bir kullanıcı kitlesine hitap ediyor. Kurulu ölçüleri 110 x 83 x 132 cm iken, katlanmış halde yalnızca 28 cm kalınlığa düşüyor, oldukça kompakt bir seçenek. A101, Altis Ewalker egzersiz aletini online olarak 9499 TL fiyat etiketiyle satışa sunuyor. Üstelik peşin fiyatına 6 taksit imkanı da mevcut. Fiyatı genel olarak ev tipi egzersiz aletleri arasında orta seviyede değerlendirilebilir. Ancak, internetteki en ucuz fiyat mı sorusuna gelirsek, benzer modellerin bazı dönemlerde daha uygun fiyatlara satışta olduğu biliniyor. Özellikle kampanya dönemlerinde ya da farklı satış kanallarında daha düşük fiyatlarla karşılaşmak mümkün. Bu nedenle, satın almadan önce kısa bir fiyat karşılaştırması yapmak faydalı olabilir. Kullanıcı yorumları incelendiğinde, Altis Ewalker'ın özellikle evde hafif ve orta seviye spor yapmak isteyen kullanıcılar tarafından beğenildiği görülüyor. Kullanıcıların çoğu, cihazın sessiz çalışmasını, kolay kurulmasını ve ev ortamında pratik bir kullanım sunmasını olumlu değerlendiriyor. Bununla birlikte bazı kullanıcılar, cihazın direnç seviyesinin düşük olmasından şikayetçi. Yani çok yoğun, profesyonel bir antrenman programı hedefliyorsanız, bu cihaz beklentinizi tam karşılamayabilir. Ayrıca bazı modellerde ekran göstergesinin zaman zaman doğru ölçüm yapmadığı yönünde yorumlar da bulunuyor. Genel olarak özetlemek gerekirse, Altis Ewalker başlangıç ve orta seviye ev sporcuları için oldukça tatmin edici bir ürün. Ancak yüksek dirençli, profesyonel antrenman hedefiniz varsa, farklı bir model değerlendirmeniz gerekebilir.